Merhaba arkadaşlar. Pudra rengi masa örtüsü takımımızın Amerikan servislerini çalışıyorum. Amerikan servislerine geçmişken de ufak bir video hazırlamak istedim size. Aşama aşama hazırladım. Ön hazırlıklarını yaptım. Onları size hızlıca göstereceğim. Amerikan servislerini 43'e 55 santim kestim. Sayfamda bulunan kolay köşe yapımı videosuna da bakabilirsiniz. O teknikle köşeleri hazırladım. Dört bir kenarının ve bunları ütüleyerek çıkardım ortaya. Köşeleri yaptıktan sonra hemen yine düzgün olması için her ne kadar da olsa bir kenarlarda kesimle ilgili bir fire verebilir. Onun için tekrar ölçü alıyoruz. Çiziyoruz dört kenarını ve iğneliyoruz böyle. Bu işlemi yaptıktan sonra da bu çizgi üzerinden önce düz dikiş çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü zikzak yaparken kumaşımız oynamasın diye düz dikişle sabitliyoruz. Bakın. Düz dikişten sonra hemen 2,5 milim zikzak, seyrek sargıda denilir. Zikzak yaptım. Sıkılığı da 2,5, adım genişliği de 2,5 milim bir seyrek sargı yaptım arkadaşlar. Altında düz dikişimiz var. Düz dikişi kenarını baz alarak oradan da seyrek sargımı yaptım. Hemen seyrek sargımızı yaptıktan sonra bakın nakış makasıyla temizledik bu kenarları. Bu kenarlarda püsürler vardı ya, fazlalık olabilen. Bunları hemen nakış makasıyla temizledik. Her bir tarafını güzelce ve bu işlemi bitirdikten sonra da güzelce bir ütü yapıyoruz. Çünkü düz dikişimiz var, zikzak dikişimiz var. Haliyle biraz toplama yapabilir kumaşta. Onun için de ütümüzü yapıyoruz. Ütümüzü yaptıktan sonra da hemen sargımıza geçiyoruz. Ben 4,5 milim çalıştım arkadaşlar. Sıkı plaka sargıda deniliyor. Bakın güzelce arkasında kestiğimiz zaman plaka sargımız zikzak sargıyı da kapattığı için bakın buralarda hiçbir şekilde bir kumaşın kesim kısmı yok. Sadece böyle minik minik belki ipler olabilir. Bunları da gene temizleyebiliriz makaslarla. En son bu plaka sargımızdan sonra dantelini, uç dantelimiz var. 3 dantelini koyacağım. Amerikan servisi bitireceğim. Şöyle altta değil de şöyle köşede sol ya da sağ köşede ikisinden birine karar vereceğim. Ya da üçünü sol, üçünü sağ da yapabilirim. Karşılıklı konusun masada diye böyle simetrik olarak sol ve sağ olarak yukarıda üst köşelerde danteli konumlandıracağım. Böylelikle bitirmiş olacağız arkadaşlar. Sizlerin de ellerine emeklerine sağlık olsun. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.